Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz Antalya Side'ye geldik. Çok az kaldı yola. Geçen sene de gelmiştik, arkadaşlarımızla gelmiştik ama o sene çok eğlenmiştik. Umarım bu sene de çok eğleniriz. Umarım siz de videoyu izlerken çok eğlenirsiniz. Tatilde görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi biz otele geldik. Ama em, birazcık değişmiş, yemekhane falan değişmiş biraz. Ama yine de hala çok güzel. Odamıza şu anda geçemeyecek çünkü em, şey birisi orada iki saat, ikiye kadar saat temizliyorlarmış. Ben onu bilmiyordum. Unutmuşum herhalde. O yüzden em, yirmi beş dakika bekleyeceğiz şimdi. Ama sıkılacağım. Çünkü em, bekliyoruz şu anda. <laughs> Ama sıkılıyorum. Ne yapabilirim onu düşünüyorum şu anda arkadaşlar. Evet, bu da benim en sevdiğim e, yumuşak oyuncağım. Anneannem bunu. Bye bye. Adada görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi su kaydırağına giriyoruz. Bir saat öyle e, tatili veriyorlar. Şimdi bir saat doldu. Şimdi su kaydıraklarına gidiyoruz. Acaba e, yeni şeyler gelmiş mi? Bir tane gelmişti galiba. Ona ilk önce onu deneyeceğim. Arkadaşlar maviden mi kayayım, bundan mı kayayım? Maviden kayacağım için. Maviden. Arkadaşlar çok eğlenceliydi. Uzun zamandan beri kaymıyordum. Şimdi arkadaşlar. Şuradan kayacağım. Hemen hemen hemen. Gideceğim. Şuradan kayacağım.
Çok merak ediyorum. Arkadaşlar sarı çok güzel. Sarıyı çok sevdim. Biz şimdi şuradaki um, birinciden kaydık. Yani sarı alanda. Şimdi tekrar küçükten kayacağız. Çünkü küçük çok sevdim arkadaşlar. Gerçekten çok eğlenceliymiş. Şimdi um, şu turuncu mavi alanını deneyeceğim. Hemen koşayım çünkü ayaklarım çok yandı arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar bu arada bunlar hepsi hani korkuyorum. Ay! O kadar korkunç değilmiş. Yani düşündüğüm kadar. Elim yandı. Şimdi arkadaşlar şu um, turuncu mavili alandan kaydık. Yani şunlar. Ama o da çok güzeldi. Şimdi e, o siyah gri beyazdan kayacağım. Arkadaşlar çok yoruldum. Ayaklarım yansın yanmasın umurumda bile olmuyor artık. Gerçekten hakikaten şu anda ayağım benim. Ama kesinlikle sizin de buraya gelmeniz lazım. Korkuyorum. Gideyim mi arkadaşlar? Hadi bay bay. Çok eğlenceliydi. Bu sefer de ortadakinden kaydık. Ortadaki de gerçekten çok eğlenceli. Ama ben bu taraflardan kaymak istiyorum ben. Şu arkadaşlar acaba um, o korkunç olabilir. Ama oraya gideyim mi gitmeyeyim mi karar veremedim gerçekten. Gideyim mi arkadaşlar?
Arkadaşlar çok çok bitmiyor. Arkadaşlar ben korkuyorum. Arkadaşlar korkuyorum ama söylemedim bismillah. Ay arkadaşlar çok